Ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli dostlarım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün yine size yeni bir seri başlatacağım. Yeni serimiz kırk hadis olacaktır. Bu kırk hadisi hem İngilizcesinden hem Farsçasından hem de birebir tercüme ederken Türkçesinden çevirisini yapacağım. Salat ve selam Peygamber Efendimizin Ali ve ashabına olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dinu en-nasihatu. Kulna limen ya Resulallah? Kale lillahi ve li kitabihi ve li rasulihi ve li e'immetil muslimine ve ammetihim. Ed-dinu din. En-nasihatu nasihattır. Başka bir hadiste samimiyettir diyor. Kulna dedik. Yani sahabiler olarak dedik. Limen ya Resulallah? Kimin için? Ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın elçisi. Kale buyurdu ki lillahi Allah'a ve li kitabihi kitabına ve li rasulihi peygamberine ve li eimmetil müslimine Müslümanların yöneticilerine ve ammetihim ve tüm Müslümanlara diye cevap verdi. Evet değerli arkadaşlar, şimdi okuduğumuz hadisin İngilizcesine geçelim. The Prophet, Prophet peygamber demektir, elçi demektir. Diğer bir anlamı kahin demektir. Şimdi prophet peygamber dedik. Peygamber Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Peygamber aslında Farsça bir kelime. Peygam mesaj demektir. Börden götürmek demektir. Bunun diğer bir Farsçası peygamber sanden var. Peygam fürustaden var. Yani kısacası peygam mesaj, börden ise götürmek. Yani peygam haber ileten götüren. May dilek bildirir. Bir dilek bildirir. Normalde may bir moduldür. E bilmek anlamında ihtimal anlamına katar ama burada dilek anlamına katar. Dilek, istek. May dilek yani peace barış demek. And blessing sükunet, huzur demek. Be upon him onun üzerine. Evet, yani burada dikkat ederseniz iki şey arasında, ok arasındaki bu cümle, parantez arasındaki bu cümle S A V'dir Türkçesi. Yani sallallahu aleyhi ve sellem. İngilizcesi şu. May peace and blessing be upon him. Observed. The Prophet observed. Observed normalde değerli arkadaşlar gözlemlemek. Ama burada O anlamı vermiyor. İkinci yan anlamı şu. İkinci anlamı söylemek demektir. Observed söyledi. Simple past. Religion yani din neymiş? Is dirtier. Sincerity and well wishing. Sincerity değerli arkadaşlar samimiyet demektir. Nasihat demektir. Well wishing güzel dilek, iyi dilekte bulunmak demektir. Demek ki din neymiş? Samimiyet ve iyi dilekte bulunmaktır. Upon this, bunun üzerine we, biz yani biz sahabiler olarak zaten burada şimdi we açıklıyor. Prophet of companions. Companion arkadaşlar, dostlar anlamına gelmektedir. Ama burada sahabiler demektir. Peygamberin sahabileri olarak biz bunun üzerine asked, sorduk. Normalde ask'in istemek anlamı da var. Burada sorduk. İkinci anlam. For whom, kimin için? He replied, o yani Peygamber Efendimiz cevap verdi. Kale yani dedi. For Allah, Allah'a yani Allah için, and his book ve onun kitabına, and his messenger onun peygamberine, and for the leaders of Muslim community, community Müslüman toplumunun liderlerine, and the Muslim in general ve tüm ve genelde ve tüm Müslümanlara diye cevap verdi. Evet arkadaşlar, şimdi bunun Farsçasını Farsçasına geçelim. Hemme din. Hemme din yani tüm dinler yani dinin bizzat kendisi. Sefareş. Normal sefare, sefariş, sipariş anlamı var. İkinci anlamı ise burada tavsiye, öneri demektir. Ve nasihat est ve nasihattır. Din neymiş? Tavsiye, öneri ve nasihattır. Goftim yani biz dedik. Yani biz dedik. Kasıt yani sahabiler olarak biz dedik. Beraye çe kesani. Kimin için? Limen. For whom? Kimin için? Fermud cevap verdi, buyurdu. Beraye Huda Allah'a için yani Allah için Allah'a. Beraye Kur'an Kur'an için Kur'an'a ve beraye peygambereş ve peygamberi için yani peygambere ve pişvayan ve fermandaran ve hukkam müslimin. Pişvaya, pişva öncü, lider demektir. Pişvayan, öncüler, liderler. Fermandaran, ferman.
emredenler. Yani hakimler ve hukkam yargıçlar, Müslümanların işte öncüleri, hakimleri ve yargıçlarına ve beray hemme Müslümanan ve tüm Müslümanlar için ve tüm Müslümanlara diye cevap verdi. Evet değerli dostlar, e, görmüş olduğunuz şekilde Arapçasını orijinal metninden ve daha sonra İngilizce ve Farsçasını da tercümesini yaptık. Burada bilme, bil, bilmeniz gereken kelimeler İngilizce olarak prophet peygamber demektir. Peace barış demektir. Blessing huzur demektir. Hatta God bless you diyoruz. God bless you. Yani Allah senden razı olsun. Rızayet var o şekilde. Bless. Observed dedi gözlemlemek, söylemek anlamları var. Religion din, din demek. Sincerity, sincerity samimiyet demek, ihlas demek. Well iyi demektir. Wishing istek demektir. Dilek demektir. Upon üzerine, upon this bunun üzerine. Company, company işte arkadaş, sahabiler demektir. Company. Evet. Asked istemek, sormak. Replied cevap vermek. Lider, lider zaten. In general yani genelde tüm. Community topluluk, cemaat demektir. Sefariş tavsiye, öneri demektir. Sefariş. Fermut buyurmak, buyurdu. Pişvaya dedik. Öncü, lider, pişva, pişva. Bu elif nun çoğul yapar Farsçada. Pişva, öncüler, liderler, fermandaran, hakimler, em, emir ferman edenler, e, hükkam, yargıçlar diyebiliriz. Evet, bu şekilde arkadaşlar bu hadisimiz de Müslim bir hadisti, sahih hadisti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim. Allah'a emanet olun.